Evet, ne yapıyoruz? Arap tava yapıyoruz. Kimin usulüyle? Fındık usulüyle. Hadi gidelim mi? Hadi yapmaya. Evet kızlar, malzemeler burada. Eksik olanlar kıyma, baharat, biber salçası, domates salçası. Onlarla birlikte biraz sonra hep birlikte yapacağız. Evet efendim, şimdi ben geldim. <laughs> Yemeğimize başlıyoruz. O sabahki patlıcanların hepsi çürümüş. Hepsi çöpe gitti. Maalesef ki. Bir koşu markete gidip bir tane patlıcan alıp geldim. Şimdi yemeğimize başlıyoruz. <laughs> Patatesleri doğramıştım arkadaşlar. Patatesi güzelce yıkadım. Böyle küp küp doğradım. Ondan sonra şimdi bunu da böyle yapacağım. Ama ben biraz fırına atacağım. Böyle e, biraz daha lezzetli olur gibi diye düşünüyorum. Videonun başında da söylediğim gibi bu fındık usulü. <laughs> Herkesin yapma şekli, el lezzeti farklıdır efendim. Tuzlu suya var. Bunu ısladım. Patatesimi de öyle yaptım. Çünkü az önce çektiğim için e, silindi. Kızlar, yapacak bir şey yok. <laughs> Bekleyin, geliyorum. Evet, patlıcanları yıkadım. Patateslerimi bu şekilde arkadaşlar doğradım. Şimdi patlıcanları da böyle yanına koyuyorum. Ben önce bir fırında biraz birazcık pişireceğim. Böyle yapayım. Az böyle. Dediğim gibi fındık usulü olacak. Böyle biraz ya ona biraz da ya buna böyle güzelce atayım. Biraz da tuz, patates atmıştım ama biraz da patlıcan atayım. Böyle. Hı. İşte bu kadar. Şimdi bunu fırına vereceğim. Diğer malzemeleri yapana kadar o orada pişe dursun. Geliyorum. Evet, hemen geldim. <laughs> Malzemeleri aldım arkadaşlar. Burada buranın ışığı çekimi daha kolay olduğu için burada çekeceğim.
Daha güzel bir yer ayarlayana kadar idare edin lütfen. Şimdi bir kıymamızı aldık. Ben üzerine hemen, bu arada bunların hepsi yıkandı. Hani yıkanmadı diyerekten düşünmeyiniz. Yani maalesef bazen böyle düşünen arkadaşlarımız oluyor. Ee, bu Arap tavası. Onu yapacağım. Ama ben e, patlıcanları ve patatesleri biraz fırına atacağım. Attım daha doğrusu. Orada birazcık hafif böyle bir kızarsın istiyorum. O zaman daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Yani bu benim fikrim. Belki sizler yap, yapın ya da yapmayın, onu bilemeyeceğim. Malzemeleri tekrardan sayayım isterseniz size arkadaşlar. Kıyma var, kırmızı kapya biber var, normal e, Charleston biber var, domates var, soğan var, sarımsak var, salça var, karabiber var, pul biber var, tuzu var, e, patlıcan ve patates var. Maalesef o ilk önce <laughs> sabah gösterdiğim patlıcanların hepsi çürümüş. Ben onu unutmuşum dolapta. O yüzden normalde patatesle sade yapacaktım. Geri dedim olmaz. Bu yemeğin hakkı neyse o şekilde yapılmalı diye düşünüyorum. Ben de o yüzden hemen bir koşu hızlıca markete gittim. Ve gidip hemencecik alıp geldim. Her şeyin hakkını hakkıyla verelim. <laughs> Hakkıyla yapalım. Bu o, e, tepsi kebabından birazcık değişik. Şöyle değişik, malzemeden dolayı değişik. Mesela tepsi kebabında benim bildiğim patlıcan ve patates olmuyor. Daha sonra onu da yaparız inşallah. <laughs> Biz şimdilik bununla başlıyoruz efendim. Tarif bu ve e, çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim yapmanızı. Böyle güzelce doğrayabiliriz. Hollanda'da bugün evet, bayramların ikinci günleri, dışarıda hiç kimse yok. Yollar bomboş. <laughs> İstediğiniz yere rahatça gidip gelebiliyorsunuz. Yani ben uzun zamandır böyle boş görmemiştim. Şimdi bir de pardon sarımsağı unuttum ben galiba. Sarımsağımız da var kızlar. Ben e, malzeme çok aşırı olmadığı için beş altı diş yaptım. Ama siz de isterseniz bir başı tüm komple yapabilirsiniz. Ama ben yapmadım.
Şimdi hemencecik domatesini doğrayalım. Domates de var. Videonun sonunda malzemeleri bir kapta paylaşacağım. Orada görürsünüz. Ben normalde biyo domates kullanıyorum ama biyo domates yoktu markette. O yüzden bunu almak zorunda kaldım. Şimdi bunun içine kara, karabiber, pul, pul biber ve tuzunu katıyorum. Biber salçası, domates salçası. Onu ekliyorum. Yarım bardak zeytinyağım var. Hakiki zeytinyağı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu e, çekim şeyine bir çözüm bulacağım. Çünkü bunu Allah döktüm. Bunun üzerinde biraz zor oluyor böyle. Hani size daha iyi bir şey yapmaya çalışıyorum ama oy ocağım battı. Güzelce harmanlıyoruz. Benim kıymam yağlı kıyma değil. Ortanın da bir tık, yani çok az hafif hafif şekilde yağlı bir kıyma. Bu mesela tepsi tavada bile ama galiba bildiğim kadarıyla hiç yapmadım tepsi ta-, tepsi köftesi miydi? Tepsi kebabıydı. Pardon. Aa! Kafam karıştı ya. Bugün önemli bir görüşmemiz vardı. Ondan dolayı fazla adapte olamıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi bu böyle güzelce oldu. Ellerimi falan hepsini yıkadım. Bir de ben eldiven kullanmayı sevmiyorum. Kimse kusura bakmasın. Sonuçta yiyecek olan ben ve çocuklarım. Siz isterseniz evinizde eldiven takabilirsiniz. Geliyorum, bekleyin. Geldim. Fırından çıkarttım. Bu şekilde birazcık şey yaptım arkadaşlar. Böyle hemen. Gerçekten böyle daha lezzetli oluyor. Bence böyle de deneyebilirsiniz. Eğer kilo probleminiz yoksa, ben diyet sürecinde olduğum için, e, fırına attım. Siz isterseniz böyle yağda da şey yapabilirsiniz. Allah döktüm. Bu birazcık dar oldu.
Bayağı bir bereketli oldu. Bunu artık, bu resmen nasıl diyeyim size, büyük bir aileye göre yapıldı. Bizim bunu iki gün yenir. Böyle oldu kızlar. Birazcık su, su katacağım. Çünkü tarifinde su var. Evet, geldim kızlar. Böyle güzelce böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra böyle bir tepsiye yayıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Görünüş çok güzel. Biraz üzerine az bir şey böyle elimle yağ dökeceğim. Sadece daha güzel kızarması için. Hı, bu kadar. Tabağımızın da kenarlarını böyle bir silelim. Evinizde ne varsa bana göre gerçekten bir kadın yemek yapmayı biliyorsa her malzemeden birçok çeşit çıkartabilir. İşte arkadaşlar bu şekilde oldu. Göstereyim sizlere. Şimdi bu fırına gidiyor. <laughs> Haydi bismillahirrahmanirrahim. Fırını da ayarladım. Şimdi o pişince geleceğim tekrardan. Bekleyin. Evet, yemeğimiz pişti. Şimdi fırından çıkartacağım. Haydi bismillah. Üf, ay çok sıcak, fırını kapatmadım. Hı. Böyle kapatayım. Yemeğimiz, yemeğimiz pişti kızlar. Bir dakika durun. Şimdi size göstereyim. Çok sıcak, elim yanıyor. Hı. Şöyle yapayım. Bakın nar gibi oldu. Çok güzel oldu. Şimdi bunu size hem burada gösteriş yapacağım. Nasıl son hali şöyle göstereyim size hemen. Bunu da videonun sonuna ekleyeceğim. Bir şey söyleyeyim mi? O patatesi ve patlıcanı ya yağda kızartın ya da benim gibi fırına atın. O zaman ekstra lezzetli olur.
Şimdi haydi bismillah yapalım. Vay, çok güzel olmuş. Ben yanına bir de pilav yaptım. Siz de yapın, deneyin. Göstereyim size hemen. Çok güzel kokuyor. Keşke kokuyu size gönderebilsem. <laughs> Ben bir de bunu ek olarak şey attım kızlar. Şöyle göstereyim. Acı sambal diyoruz. Türkiye'de biber sosu diyorlar ama Hollanda'da sambal diye geçiyor. Ondan kattım. Hafif bir acılı seviyoruz biz. Sıcak sıcak. Önemli misafirleriniz gelecekse, davet masası veya davet sofrası kuracaksanız bence harika bir yemek, menü. Bana göre çok güzel bir ana yemek. Var ya, efsane lezzetli olmuş. Şöyle göstereyim size hemen. Bunu da videonun sonunda ekleyeceğim. Bir şey söyleyeyim mi? O patatesi ve patlıcanı ya yağda kızartın ya da benim gibi fırına atın. O zaman ekstra lezzetli olur.